Nereye ekeceğiz? Bahçene mi? Ne güzel. Memnun oldum. Sağ olun. Zeytin ağacını bahçende mi? Bahçeye ekeceğim. Sana emanet olsun. Sağ olun. Muhtarım, Allah razı olsun. Bugün Barış Bayramı nedeniyle, 1 Eylül Barış Bayramı nedeniyle biz de Keşan'ın toprak yapısına uygun olan zeytin fidesi, 3 yaşında zeytin fidesi dağıtıyoruz. Hem barışa vesile olsun hem de Keşan'da bir eski dönemden kalma alışkanlığımız zeytin ağacı ekimi kültürünü tekrar yaşatmak için zeytin fidesi dağıtıyoruz. Bütün vatandaşlarımız bahçelerine, evlerinin bahçesine, tarlalarına, toprak, merhabalar. Çok teşekkür ederiz. Ekmesini istiyoruz. 1000 tane bugün fidan dağıtıyoruz. Teşekkür ediyoruz. İsmini ne koyacağım bu fidanın? Özgürlük koyacakmış. Bak özgürlük. O zaman özgürlük fidanımıza iyi bakın. Fidanımıza iyi bakın lütfen. Size emanet bundan sonra. Sağ olun. Merhabalar. İyi bakın lütfen. Güzel bir isim de koyun ona. 1 Eylül'de ona hep anarsınız. Bizleri de hatırlarsınız. Sağ olun. Buyurun.